Doğru mudur? Bence öyle. Bence de öyle. <laughs> Neler seveceksiniz evlerden? Valla Mert için mutluyum. Suudi için de mutluyum. İnşallah biraz da mutlu olacağım. Bunu tatmış biri olarak. Ee, ama boşanmış biri de olarak. <laughs> <laughs> ee, Evlilik güzel bir şey. Ee, i̇yi anlaşabiliyorsan güzel bir şey. O yüzden de mutluluklar diliyorum. Yeni evlilere tavsiyeleriniz evet. nedir? Valla... Yani çok tavsiyem yok açıkçası. Yani çünkü <laughs> o konuda bir tecrübe edindim, deneyim yaşadım. İyi ki de evlendim diyorum bu arada. Boşanmış <laughs> olsam da e, iyi ki evlendim diyorum. E, güzel bir deneyimim benim için. E, i̇yi anlaşabiliyorsan, e, iyi e, yürütebiliyorsan bence güzel bir şey. Yeni bir tecrübe daha yaşamak istiyorsunuz? Her şey mümkün diyorum. Efendim buradaki ruj izinde sorsak? Al. <gülüyor> Bu yeni diyelim. bir tecrübenin işareti mi diyelim? Belki de. <gülüyor> <gülüyor> Allah şans sen gösterdin <laughs> bana. Mümkün olmasının başlangıcı olabilir mi? Belki de. Belki de. Ha, ee, bir arkadaşımın yanındaydım. Çok ee, o yüzden. Biraz... Olan bir arkadaş geldi. Yok yok gerçekten normal arkadaşım. Olsa ben her şeyi böyle gizli kapatlı yaşamam. Ee, ben normal arkadaşlarınıza Öptürür müsünüz böyle mü? değil mi? <laughs> sarıldık diyelim. sarıldık diyelim. Biraz fazla sarılmışız galiba. Yani. Öyle oluyor biraz. Eyvallah. Evet, teşekkür, teşekkür ederim. Sağ Çok sağ olun. Sağ olun. Gerçekten evet. sen haber ver. Böyle. Abi ruju göstererek evet. Eyvallah. Hiç sıkıntı yok. Ben de ben. Tamam. Ruju adam mı? Buradan giriş. <laughs> Eyvallah. Gerçekten. Eyvallah. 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 Eyvallah.